Fincanın tam ortasında yoğun, koyu bir taban var bu, yakın geçmişte veya şu an içinde olduğun bir dönemin kapandığını, eski bir durumun artık sana enerji bırakmadığını gösteriyor. O kapanış kararlı ve derin, içinde saklı bir veda ama aynı zamanda tohum bekleyen siyah verimli toprak gibi. Eskisi bitti, yeni şeylere yer açıldı. Fincanın kenarlarında yukarı doğru uzanan, keskin zirve ve sırtlar görüyorum, adeta dağ silüetleri. Bu, önünde güçlü bir yükseliş olduğunu, kariyer, iş veya statü anlamında kat edilecek bir yol olduğunu anlatıyor. Zirveler belirgin, yollar çizgili ve seçim noktaları çok net. Yani ne yapılacağı belli, karar zamanı geldiğinde tereddüt etmezsen ilerleme hızlı olacak. Sağa doğru, boyunca dalgalı, akışkan çizgiler var. Bunlar değişim ve akış enerjisini simgeliyor. Yakın zamanda bir haber, teklif veya fikir akışı seni etkileyecek. Başlangıçta belirsiz gibi görünebilir ama akış seni doğru yere taşıyacak. Bu hareket aynı zamanda seyahat, taşınma ya da sıkı bir iletişim sürecini de işaret edebilir. Fincanın üst iç kısmında küçük boşluklar ve ışık gibi görünen kısımlar var. Bunlar yeni bağlantılar, fırsatlar ve beklenmedik destekçilerin işareti. Tanımadığın ama işine yarayacak bir kişi veya ani bir teklif gelebilir. Orta bölümde hafif bir boşluk kalp formuna yakın bir şekil vermiş. Duygusal olarak da eski yüklerin azaldığı, yeni bir ilginin veya ilişkinin filizleneceği bir döneme işaret ediyor. Ancak bu, aceleye getirilmemeli, önce mantıkla test et. Alt kısımda, fincan dibinde hafif bir merkez boşluğu çevresinde düzenli bir halka var bu. İçsel denge ve toparlanma zamanı. Finansal açıdan ise fincanın sol kenarında küçük noktalar var. Maddi fırsatlar ve ek gelir işaretleri ama küçük adımlar, istikrarlı kazanç mesajı veriyor. Büyük riskten kaçın ama fırsatları değerlendirmek için cesaret göster. Gelen mesaj, eski bir döngü kapandı. Önünde kararlar, net hedefler ve somut fırsatlar var. Haberler, teklif ya da bir bağlantı seni hızla bir sonraki seviyeye taşıyabilir ancak senin net, kararlı adımlarına bağlı. Hazır ol, planını hazırla, güvenilir kişilerle hareket et. Yükseliş kaçınılmaz. Uyarı, tavsiye. Ani teklif gelirse hemen evet deme, araştır. Duygusal yeni başlangıçlarda temkinli ol, önce niyetleri ölç. Finansal tekliflerde küçük adımlarla test et, sabırla çoğalt. Kendine yatırım yap. İmaj, beceri ya da kısa bir eğitim bu yükselişi hızlandırır.